Merhaba sevgili izleyiciler. Kur'an okuyan, okumayan kalmasın, Kur'an'ı anlamayan kalmasın isimli çalışmamıza devam ediyoruz. Tegabun suresiyle. Tegabun suresi Medine'de nazil olmuştur. on sekiz ayettir. Nuzulü Musaf'taki sıralamada altmış dördüncü iniş sırasına göre yüz sekizinci suredir. Tahrim suresinden sonra Saf suresinden önce Medine'de nazil olmuştur. Adı dokuzuncu ayette gerçek kar ve zararın ortaya çıkacağı mahşer gününden söz edilirken kullanılan ve aldanma, aldatma, kar zarar gibi manalara gelen tegabun kelimesi sureye, sureye ad olmuştur. Surenin konusu bütün insanları Allah yaratmış olduğu halde bu hakikati inkar edenlere de ona iman edenlere de dünya hayatının var ediliş hikmetinin gereği olarak imkan ve fırsat verildiği belirtilmekte. Sorumluluk sahibi bir varlık olarak insan evrenin yaratılış hikmeti ve kendi özellikleri üzerine düşünmeye çağrılmakta. İfadenin tabii akışı içinde İslam inancının temel unsurları üzerinde durulmaktadır. Surenin son bölümünde Allah'a karşı kulluk görevini yerine getirmekten alıkoyabilecek faktörlerle örülü dünya hayatında hem bu vecibenin düzgün ifası hem de beşeri ilişkilerin sağlıklı yürütülebilmesi için bazı altın öğütler verilmektedir. Evet sevgili izleyiciler, ikinci bölümümüzde buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalın.